Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı tarihi mekan bakımından İstanbul'un ilk üç ilçesinden birisi olan Üsküdar'da röportaj yapıyoruz. Seçmenlerimize Türkiye Cumhuriyeti İsrail'le ticaret yapıyor mu yapmıyor mu diye soracağız. Kısa bir süre önce bir grup genç Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katıldığı bir toplantıda İsrail'le ticareti kesin diye protesto yaptılar. O gençlerimiz de tutuklanıp Silivri Marmara cezaevine konuldu. Geçen haftaki birçok siyasi parti grup konuşmasında buna değindi. Biz de seçmenlerimize ticaret yapılıp yapılmadığına inanıyor musun, inanmıyor musun diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izleyeceğiz. İyisiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi.
Üsküdar Meydanı'nda sokak röportajı yapıyoruz. Türkiye'nin İsrail'le ticaret yaptığına inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz efendim?
İnanıyorum.
Yapıyor.
Yapıyor tabii.
Kısa bir süre önce protesto eden gençler tutuklandı, cezaevine atıldı. Ne diyorsunuz?
İyi bir şey değil.
Yanlış. Hangi ilçe?
Ben Elazığ'da oturuyorum.
Elazığ'ımıza selam olsun. Ben de Malatya'lı Mizol'um. Kümranı benim ilçem.
O akrabayız.
Peki. Evet. Ablacığım kısa bir süre önce e, Erdoğan'ı protesto eden gençler oldu. İsrail'e ticaret yapmayın diye tutuklandılar. Türkiye'nin İsrail'e ticaret yaptığına inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz?
Yapılıyor.
Yapılıyor.
Evet.
Peki gençlerin tutuklanması doğru mu, yanlış mı?
Haksızlık.
Haksızlık. Bu pazar günü bir genel seçim olsa AK Parti'nin adayı Erdoğan, C H P'nin adayı İmamoğlu olsa siz oyunuzu kime verirsiniz efendim?
Ben İmamoğlu'na veririm.
Ekrem İmamoğlu. Neden İmamoğlu efendim?
Bir kere bana güvenilir geliyor.
Güvenilir geldiği için.
Sempatik olması çok ayrıca bir özel. Yani ona çok evet ve yani donanımlı, yaptıkları ortada.
Güvenilir ve sempatik olduğundan dolayı İmamoğlu.
Ne bileyim, sayacak çok şey var.
Peki. O zaman Üsküdar Meydanı'ndan Ekrem Başkan'a selam olsun diyelim.
Aa, selam olsun, özellikle selam olsun.
Ablacığım nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Trabzon mu?
Giresun.
Giresun, güzel.
Sen Trabzonlu musun?
Yok, ben Malatyalıyım. Ablacığım hükümet İsrail'e ticaret yapıyor mu yapmıyor mu?
Yapıyor.
Yapıyor. Gençler tutuklandı. İsrail'e ticareti kesin dedikleri için ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum?
Hapse attılar gençleri. Yanlış mı?
Bence haksız.
Yanlış. Yenileyin lütfen. Merhabalar.
Merhaba.
Ama zam var mı onu söylesen bize.
Yok. Kese, keseceğiz maaşı, daha düşecek.
Niye yok? Olmaz ki öyle bir şey.
Enflasyon emekler artırıyor efendim.
Olmaz öyle bir şey. Zaten her şeye zam geldi. Emekli maaşımızı almadan zam geldi her şeye.
Ben sorularımı sorabilir miyim?
Sorabilirsin, buyurun.
E, bu hükümet İsrail'e ticaret yapıyor mu yapmıyor mu?
Yapıyor.
Yapıyor. Gençler tutuklandı. Ne diyorsunuz?
Gençler kimler tutuklandı ondan haberim yok.
İsra İsrail'e ticareti kesin protesto yapan gençler hapse attılar.
Olmaz ki öyle bir şey. Yanlış yapmışlar.
Yanlış. Bu pazar günü seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdo Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan'a vereceksin.
Evet, İmamoğlu'ya vermem. Ne yaptı söyler misin?
Peki hem emekli maaşından itiraz ediyorsun hem de ona veriyorsun.
Ama söylüyorum. Artık duyuruyorum ona işte. Duyuruyorum. Duysun beni diye.
Yapsaydı yapardı zaten, yirmi iki yıldır yönetiyor.
Ha, yok.
Çelişki yok mu?
Hangisi İmamoğlu da doğru değil.
Hayır hayır.
Hiçbiri doğru değil.
Erdoğan'a verme çelişki gibi geldi bana.
Kim sandalyeye oturduysa zaten kendine çalışıyor.
Efendim Erdoğan'a veriyorsanız emekli maaşına itiraz etmeyecek. Çünkü yer...
Ötekiler verecek mi bize sanki?
Bilmiyorum, yirmi iki yıldır o var.
Onlar da vermeyecek canım benim ya.
Yine Erdoğan.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İkamet hangi ilçe?
Bağcılar.
Selam olsun. Efendim kısa bir süre önce bazı gençler Erdoğan'ı protesto ettiler. İsrail'e ticareti kes diye. Türkiye İsrail'e ticaret yapıyor mu yapmıyor mu? Ne düşünüyorsunuz?
Fazlasıyla yapıyor.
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 Gençlerin tutuklanmasını ne diyorsunuz? Hapse attılar.
Ya gözdağı vermek.
Gözdağı verme. Önce bazı gençler Erdoğan'ı protesto ettiler. İsrail'e ticareti kes diye tutuklandılar. Türkiye İsrail'e ticaret yapıyor mu yapmıyor mu efendim?
Ha, hiç doğru değil bence. <laughs>
Tu, tu, ticaret yaptığına inanıyor musun? Ticaret yapıyor mu İsrail'e Türkiye?
Hayır.
Pe İkamet hangi ilçe?
Hoş bulduk. Üsküdar. He.
Üsküdar, selam olsun. Efendim hükümet İsrail'e ticaret yapıyor mu yapmıyor mu?
Yapıyor sonuna kadar.
Ge- gençler tutuklandı. Ne diyorsun?
Yanlış bir şey.
Yanlış.
Protesto etmek de şeyde anayasada vardır protesto etmek.
Demokratik bir hak.
Hak.
Hemen bıraksınlar gençlerimizi.
Bıraksınlar tabii.
Tamam. Bu pazar günü seçim olsa Erdoğan mı İmamoğlu mu efendim?
Erdoğan'a oy haramdır. Verme. Veren haram eder. Haramdır.
Haram demeyelim de Allah'ın helal ve haramları belli, caiz değil diyelim.
Caiz değil. İmamoğlu.
Neden İmamoğlu efendim?
Neden İmamoğlu? Daha ilerisini daha iyi gördüğü için. Ülkenin ekonomik çıkarlarını daha iyi gördüğü için. Peşkeş çekemeyeceği için.
Peki İmamoğlu karşınızda olsa bir şey sorar, bir şey ister miydiniz?
Ne isteyeyim ki? Adamın elinde bir şey yok. İsteyecek bir şey yok. Hepsini kestiler muslukları.
Tamam.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Üsküdar meydanındayız. Üsküdar'da mı oturuyorsunuz?
Üsküdar'dayım he, ben de Üsküdar'dayım.
Peki. Kısa bir süre önce gençler Erdoğan'ı protesto ettiler. İsrail'e ticareti kes dediler.
Ne dediler?
İsrail'e ticaret yapmayın diye tutu tutuklandılar. Türkiye Cumhuriyeti İsrail'e ticaret yapıyor mu yapmıyor mu efendim?
O, onu bilgi, bilgim yok efendim ama açıklamalarında yapmadıklarını ilan ediyorlar.
Hükümet. Peki gençleri tut gençler tutuklandı.
Yapmadıklarını. Gençler
Silivri cezaevindeler şu an. Ticaret yapma dedikleri için.
ticaret yapma dedikleri için tutuklandı.
Evet. Evet.
Ama bunu senin elinde bir bilgi var, bir belge var. Bende öyle bir şey yok. Ben şimdi nasıl onu senin tasdik edeyim?
Gençlerin tutuklanması herkes biliyor. Gençler tutuklanmış ise doğru mu yanlış mı onu soruyorum. Beni tasdik edin ki eğer gençler tutuklanmışsa yanlış değil.
Tut,
Yani ben, ben
tutuklanmışlarsa yanlış çünkü biz yapmıyoruz, ticaret yapmıyoruz diyorlar.
ama işte yapıyorlarmış.
Aa, ama tutuklanmışlarsa yanlış. Ama tutuklanmayıp da tutuklanmış gibi gösteriyorlarsa çok çok büyük.
Yok yok bir, bir haftadır siyasi partinin başkanları konuşuyorlar. Cezaevine mektup yazmışlar, o kesin.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Tamam, onlar haksız.
Yanlış, evet.
Ya bu memlekette ekmek yok deyip, bu vat bu milletin ekmeği yok deyip gidip konsere altmış dokuz milyar verene ne diyeceksin?
Konserde bir ihtiyaç efendim AK Parti'de vermiş.
Ne ihtiyaç da altmış dokuz milyarlık ihtiyaç mı canım?
Ama altmış dokuz altmış dokuz milyar tek konsere vermemişler.
Ekmek yok öbür tarafta, ekmek.
Neyse onu sorulara devam edelim.
Yok.
Sabit efendim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Efendim geçen hafta bir kısım gençler Erdoğan'ı protesto ederek İsrail'e ticaret kestiler, tutuklandılar. Evet. Türkiye İsrail'e ticaret yapıyor mu yapmıyor mu? Gençlerin tutuklanması.
Ee, Türkiye devlet yapmıyor da özel sektör yapıyormuş. Bu yalan.
E zaten devlet ticaret yapmıyor ki zaten. Devlet mal mı? Şey mi satacak? Demir mi satacak?
İşte öyle diyorlar. İşte mimarlar yapıyordur yani.
Yapıyor yani. İzin veriyor.
Şey,
Gençlerin tutuklanıp cezaevine atılması.
kınıyorum onları.
Kınıyorsun.
Ee, Üsküdar Belediyesi'nin bitişinde Mimar Sinan Caddesi'nde.
Efendim hükümetin İsrail'e ticaret yaptığını söyleyen gençler protesto yapıp tutuklandılar. Hükümet İsrail'e ticaret yapıyor mu yapmıyor mu? Çünkü gençler tutuklandı o protesto yaptıkları için.
Yapıyordur bence.
İsrail'e ticaret yaptığına inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz?
Hayır, yok yani bence.
Yapmıyorlar.
Ya
Peki geçen hafta protesto yapan gençler tutuklandı, cezaevine atıldı. Ne diyorsun? Erdoğan'a ticaret yapma, İsrail ticaret kestikleri için hapse atıldı. Şu an Marmara cezaevinde.
Onunla hani provokasyon yani şey yani.
Zoom'la. Merhaba.
Merhabalar.
Efendim geçen hafta gençler Erdoğan'ı protesto ettiler. İsrail'e ticareti kes diye. O gençler tutuklandı. Türkiye İsrail'e ticaret yapıyor mu yapmıyor mu?
Türkiye yapmıyor.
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 Yapmıyor. Peki gençlerin tutuklanması? Silivri cezaevindeler şu an.
Onlar e, devlet kanunlarını ona, onları bilemem. Yani.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İkamet neresi? Üsküdar'da.
Üsküdar.
Geçen hafta bir kısım genç Erdoğan'ı protesto ederek İsrail'e ticareti kes dediler. O gençler tutuklandı. Türkiye İsrail'e ticaret yapıyor mu yapmıyor mu sizce?
Ya Türkiye olarak bakmamak lazım. Yani şöyle bakmak lazım. Ben olaya İsrail ticaretine şöyle bakıyorum. Yani İsrail'le ticaret olan birçok şirket vardır.
Tamam. Ama hükümet dedi ki biz ticareti yasakladık. Hiç özel sektörde kimse ticaret yapmıyor. Gümrük beyannameleri imzalamıyoruz dedi. Normalde yasak.
Tamam ama şunu da, şu da bir gerçek. Yani devlet böyle söylese de e, sonuçta...
Abi yapılıyor mu yapılmıyor mu? İnan, ne inanıyor? Ya inanıyorum ya inanmıyorum.
Şey.
Çok yorumlu değil. Yaptığına inanıyor musun inanmıyor musun? Ya inanıyorum ya inanmıyorum diyecek.
Yapılıyor olabilir.
Yapılıyor olabilir.
Bence yapılıyor televizyonda gördüğüm kadar, haberleri izlediğim kadar. Ben her kanalı seyrederim çünkü.
Gen- Eyvallah. Gençlerin tutuklanması doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Yanlış. Merhaba efendim.
Merhaba.
Kısa, Geleceğim daha.
Emekliyiz, geçinemiyoruz.
Kısa bir süre önce bir kısım genç Erdoğan'ı protesto ederek İsrail'e ticareti kesin dediler, tutuklandılar. Türkiye Cumhuriyeti İsrail'e ticaret yapıyor mu yapmıyor mu efendim?
Yapıyor.
Yapıyor. Gençlerin tutuklanması doğru yanlış?
Kesinlikle yanlış.
Yanlış. Efendim merhabalar. Halk lokantasına mı gittiniz?
Gittik.
Nasıl buldunuz?
Çok uygun.
Bir simit çay belki elli lira ama dört çeşit kırk lira.
Bedava.
Bedava. Efendim devlet İsrail'le ticaret yapıyor mu yapmıyor mu hükümet adı?
Yapıyor.
Yapıyor. Merhabalar.
Merhaba.
Efendim kısa bir süre önce bazı gençler Erdoğan'ı protesto İsrail'e ticaret kes dediler. Tutuklandılar. İsrail'le ticaret yapılıyor mu yapılmıyor mu efendim?
İsrail'e ticaret hiçbir zaman bitmez ki.
Devam.
Tabii canım.
Gençlerin tutuklanması?
Zaten yöneticilerin hepsi İsrail'in yönetiminde yani. Sen onun için canını sıkma.
Öyle mi?
Siyonizmin yönetiminde tabii ki yani. Bunu bunu bilmiyor mu millet? Bilmiyor zannediyor.
E diyorlar biz ticareti kestik yapmıyoruz diyorlar.
Ya ne ticaret ya? Ticareti kes onun damarları kurur. Kanı emdiği kan biter. Olmaz.
Yalan mı söylüyorlar?
Yalan söylüyor tabii.
Ticaret yapıyorlar.
Tabii mecburen.
Gençlerin tutuklanması?
Orta Doğu'da kim olursa olsun devlet başkanı yaşamak istiyorsa Siyonizmin elindedir. Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Orta Doğu'da.
Orta Doğu'da.
Bence hepsine dünyada.
Bak şimdi, şimdi bak Suriye, Suriye bugün darmadağın oldu.
Almanya'da öyle. Evet.
Akşama sabaha sıra bizde. Niye? Bu zemini hazır.
Öyle mi?
Bunu iyi bilin yani. Tayyip adamı. Bu halkın değil.
İlginç abi ya, nasıl onların adamı?
Evet.
Ben milliyim, maneviyim.
Ne manevi ya?
Dünya lideriyim diyor.
Ne ne dünya lideri ya? Neyin lideri?
Ne bileyim öyle diyorlar, ben demiyorum, onlar diyor.
Ya burada boşluğu bulmuş, kanunu geçirmiş yerine savcı onda, hakim onda istediği gibi insanları yargılıyor, istediğini yatırıyor, istediğini çıkartıyor. Nereye kadar?
Gençlerin tutuklanması.
Ya gençlerin de iyi, genç fikri öldürürsen bu memleketi kim yönetecek? Hadi.
Bir senden önce birisi dedi ki seksen yılda yapılmayanı AK Parti yirmi iki yılda yaptı dedi. Yoktur diye.
Çocuk, o, <laughs> o şerefsiz adam, o şerefsiz adam oradan nemalanıyor ki onu diyor. Ne yapmış ya? Benim paramla, benim, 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 benim paramla yapıyor.
İHA yaptı, SİHA yaptı, köprü yaptı, yine yoktu diyor.
Onun babasının malını yine yapmıyor.
İşte onları yapmamış diyor seksen yılda.
Ama devletin malını da, devletin malını da kendi babasının malı gibi satıyor.
Türkiye İsrail'e ticaret yapıyor mu yapmıyor mu?
Yapıyor.
Yapıyor. Gençler tutuklandı. Doğru mu yanlış mı? Protesto ettiler.
Doğru. Prosto için.
Yanlış, tutuklamalar yanlış ama.
Evet, yanlış.
Buyurun kameraya bakarak.
Şimdi hani diyor ya bu, bu halk diyor ya Türkiye'de ekonomi çok kötü. Bak ben buraya gelirken otobüs full abi. Ee, Marmara'yı kullandım full, kafesi full, osu bul, bul, bul. Demek ki burada Mehmet Şimşek ve e, Recep Tayyip Erdoğan dünya lideri gerçekten haklı çıktı. Gerçekten ekonominin ben de artık iyi olduğuna inananlardanım. Her taraf full çekiyor abi. Bu ülkede kimsenin...
Lokanta dolu, restoran.
Abi bu ülkede herkes yalandan ağlıyor ya. Türk halkının en büyük özelliği ağlama özellikli olan bir halk değil mi? Türk halkı nerede kimi görse ağlar zaten. Parası olan da ağlar, parası olmayan da ağlar bu halkta. Abi mesela diyelim ki bu halkın aç, geçinemiyor. Abi sen Recep Tayyip Erdoğan'a karşı dik durabiliyor musun? Duramıyorsun. Meclise doğru yürüyebiliyor musun? Yürüyemiyorsun. E, saraya yürüyemiyorsun. E, o zaman demek ki ekonomi iyi.
Peki daha üç gün önce beş altı tane çocuk İsrail'e ticareti kesin tutuklandılar. Yani millet nasıl yürüyecek?
Abi bak şimdi şöyle bir şey var. Hani e, sen susarsan, ben susarsam karanlıklar nasıl aydınlık olur? Nazım Hikmet söylüyor değil mi?
Evet.
Burada dokuz kişi, on kişi, yüz kişi feda olacak. Bunun birinci kuralı bu. Hiçbir savaş kaybedilmeden kazanılmaz değil mi?
Evet.
Abi gideceksin yüz kişi, beş bak ona bakarsan cezaevinde üç yüz altmış bin kişinin üzerinde de e, bu suçlardan yatan insanlar var. Onlar ne yapsın peki abi?
Peki.
Peki ben sana şunu da söyleyeyim. Bu üç yüz altmış bin kişi cezaevine kimin menfaati için yatıyor? Kimi savunduğu için yatıyor? Bizleri savunduğu için yatıyor. Ya biz abi niye dik duramıyoruz ya? Yani Erdoğan sonuçta senin benim gibi bir şey değil mi?
Beşer.
Yani sonuçta bir insan ya, Erdoğan her geçen gün bu ülkeye daha çok zarar vermeye başlamış.
İnsandır.
Daha çok kötü yönetmeye başlamış. E bu adam bakıyor kimse te, halktan tepki yok. E nasıl olacakmış? Türkiye diyoruz ki doksan milyon. Ya bu insanların arasında bir milyon tane aç insan yok mu ya? Demek ki yok abi. Onu gösteriyor yani.
Efendim kısa bir süre önce Erdoğanoğlu bir toplantıda bir kısım genç çıkıp İsrail'e ticareti kesin dedikleri için tutuklandılar. Türkiye İsrail'e ticaret yapıyor mu yapmıyor mu?
Abi şimdi ben sana söyleyeyim mi? Çünkü ucu oğluna dayanıyor. Şey pardon. E, Burak'ın e, gemiciklerine dayandığı için o hamleyi yapmak zorundaydı. Çünkü onlar e, orada geldiler. E, sonuçta düşünce özgürlüğü vardır diyoruz değil mi anayasada?
Evet.
Düşünce özgürlüğü olmuş olsaydı o hareket yapılır mı yapılmazdı. İşin ucu için adamlar tutuklandı. Yani işin ucu alırsın abi.
Peki Türkiye İsrail'le ticaret yaptığına inanıyor musun, inanmıyor musun efendim?
Abi bunu zaten e, meclis de açıkladı. Yapılıyor zaten, o bir gerçek. Mersin Limanı'ndan günde kalkan gemi sayıları zaten belli. O yapılıyor. Onda bir sıkıntımız yok. Yani ona bakarsan meclisten kolay destekler verildi. E, e, İsrail ürünlerine destekler verilmedi mi?
Yani o sorun yok, ticaret yapılıyor.
E abi veriyor. Sana bir şey söyleyeyim mi? Menfaati neredeyse, çıkarı neredeyse oraya yönelecek e, durumda bir insan.
Çok şıksınız, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Buyurun.
Efendim geçen hafta bir grup genç Erdoğan'ı protesto İsrail'e ticareti kes dedi, tutuklandılar. Ee, İsrail'e ticaret yapılıyor mu yapılmıyor mu, tutuklanmalara ne diyorsunuz?
Şimdi bu çok bir e, üzüldüğüm bir nokta var. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'nı eleştirmek kimin haddine?
Eleştiremezler ama Allah mı?
Eleştir, eleştiremezler. Mustafa Kemal Atatürk'ün koltuğunda oturuyor.
Efendim kuldur onlar, Allah değiller, eleştirsinler. Niye öyle diyorsunuz?
Ev, elbette eleştirmeleri gerekli ama Sayın Cumhurbaşkanı tarafsız hareket etmiyor.
Evet.
Yani AK Parti Genel Başkanı gibi hareket ediyor.
İsrail'e ticaret var mı yok mu efendim?
Cumhurbaşkanı tarafsız olmalı. seksen beş milyonu kucaklaması gerekli.
Evet.
İçeride ve dışarıda bu bizi üzüyor. Bu ne?
Partili olmamalı.
Bu nedenle diyorum ki Türkiye Cumhuriyeti'nin, Mustafa Kemal Atatürk'ün koltuğunda oturan Cumhurbaşkanı hepimizin Cumhurbaşkanı olmalı. Ama Cumhurbaşkanı tarafsız değil. Taraflı hareket ediyor.
Zaten AK Parti Genel Başkanı efendim. Kanuni.
Evet. Ama
Ticaret var mı yok mu İsrail efendim?
elbet ki ticaret var. İsrail'le şu anda devam ediyor. Ee, bölgede bugün Suriye'de olan bitenlerin bütün hepsi bunlar emperyalizmin oyunları. Yani düşünebiliyor musunuz? Selefi örgütler Sınırımızda komşu olacaklar. Bunlar ileride Türkiye'ye çok büyük zarar verecekler.
Peki efendim. Ticaret, gençlerin tutuklanması.
Yani elbette ki gençler eleştirecek, gençler konuşacak, gençlerin tutuklanmasını doğru bulmuyorum.
Yanlış.
Yani eleştirilemez diye bu krallık değil ki. Biz laik ve demokratik bir cumhuriyet ülkeyiz. Bu ülkede eleştirebilir, konuşabilir.
Eleştirebilir. Efendim bu yapıyor. Gençlerin tutuklanması iyi mi kötü mü, ne diyorsunuz? Kötü.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Efendim sağ olun. Geçen hafta bir grup genç Erdoğan'ı protesto ederek İsrail'e ticareti kesin dediler. O gençler tutuklandı. Ülkemiz İsrail'e ticaret yapıyor mu yapmıyor mu sizce?
Yapıyor.
Yapıyor.
Bak yapıyor, yapıyor, alasını yapıyor. Yani, yani bunların yasaklaması nasıl olduğunu görüyor herkes zaten ama görmeyenler görmüyor.
Yasakladık dediler.
Bunda söylenecek fazla bir şey kalmıyor yani.
O zaman halka yalan söylüyorlar.
Yani yalanın en alasını söylüyorlar. Her türlü yalan söylüyorlar.
Peki gençlerin tutuklanması?
Söylemedikleri yalan yok. Ya müthiş derecede kötü bir şey.
Yanlış.
Gerçekten yanlış. Yani ne oldu da yani bu şekilde bir anormal bir şey yok ki bunda, bir şey demedik ki gençler.
Ticareti kes diyor tabii.
Gençler gençler adalet varsa, hukuk varsa, her şey varsa o zaman her şeyi konuşabilir. Ama haksız yapanlara ben de haksızlık yap, yapıyorsun derim.
Doğru. Önce gençler Erdoğan'a İsrail'e ticareti kes dediler ve tutuklandılar.
Evet.
Türkiye İsrail'e ticaret yapıyor mu yapmıyor mu?
Yapıyor.
Yapıyor. Gençlerin tutuklanması?
Tabii canım. Bu yapmıyorsa bu kadar mal, mülk nerede gidiyor, oraya gidiyor.
Nerede oraya gidiyor? Gençlerin tutuklanması yanlış mı doğru mu?
Çok yanlış, çok yanlış.
Çok yanlış.
Herkes kendi kültürünü söyleyebilir, tartışabilir.
Tabii. Bu pazar günü seçim olsa İmamoğlu'na mı Erdoğan'a mı? O kime?
Ya İmamoğlu ne verecek? Erdoğan daha bitti yirmi beş senedir.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor? İmamoğlu deyince.
İmamoğlu dediğinde Türkiye geliyor.
Türkiye geliyor.
Tabii canım, ne demek?
O zaman Üsküdar Meydanı'nda Ekrem Başkan'a selam.
Tabii Ekrem Başkan'a selam. Zaten biz burada aldık daha görmedin.
Sineme de verdik, evet.
yirmi beş seneydi burada AK Parti'deydi. Ben de AK Parti'ye verdim. AK Parti belediye, belediye meclis üyesiydim.
Ama şimdi artık yok. Öyle mi?
Tabii.
Nerede?
Üsküdar Belediyesi'nde.
Meclis yaptınız mı?
Refah, Refah Partisi'nde.
He maşallah.
Ya Yılmaz Beyatı zamanda.
Ülkemizin biri çok güzel. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı efendim?
Vallahi şu anda Türkiye'nin durumu çok iyidir. Emekliye veremiyor, işçiye veremiyor, memura veremiyor. Bu seçime gitmek için para lazım, malzeme lazım.
Peki.
Öyle değil mi?
Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor?
Derin devlet geliyor.
Derin devlet.
Tabii ne demek? Derin devlet de Bahçeli.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Hadi iyi günler.
Dünya lideri iki bin yirmi dört Emekliler Yılı diye açıklama yaptı.
Evet.
Dünya lideri iki bin yirmi beşi de emeklilerin ölüm yılı ilan etti. Hepinize teşekkür ediyorum.
Ne yapıyorum efendim?
İsrail.
İsrail'e ticaret yapıyor. Normalde yasakladık dedi hükümet. Ama gençler siz ticaret yapıyorsunuz diyorlar.
Evet.
İsrail'e yalan söylemeyin halka diye protesto ettiler.
Eğer ki bir anlaşma var, varsa tabii ki Tayyip Bey devam ettirecek.
Ticaret. Ama Tayyip Bey kendi biz İsrail'e bütün ticareti yasakladık dedi.
Ana, ana. Evet.
Açıkladı. Gizli gizli yapıyorlarmış diyor gençler de.
Gizli gizli yapıyorlarsa bu yani devletin bir suçu yok ki bunda.
Gençlerin tutuklanması doğru mu yanlış mı? Erdoğan'ın protestosu için.
Bence yani tutuklanmaları tabii ki onların tepkisine e, göre e, devlete zarar mı verdiler konuşmasıyla.
Efendim konuşmaz İsrail'le ticareti kesin. Hemen şimdi dediler, bu kadar.
İsrail
İsrail'le ticareti kesin dediler.
Vallahi anlaşması varsa kesemez. Devam edebilir.
Bu pazar günü seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kime oy verirsiniz?
Erdoğan.
Erdoğan. Devlet Bahçeli deyince aklına ne geliyor?
Devlet Bahçeli ya Devlet Bahçeli gerçekleri konuşan bir adam ya bence.